Yepyeni bir video ile tekrar karşınızdayız.
Yine yolculuk var.
Tren garına gidiyoruz. Tren garından
Evet arkadaşlar, şu anda şekilde Surat Thani Station diye geçiyor.
Şöyle Ceyda orada oturuyor, Neslihan orada.
Gördüğünüz gibi Surat Thani'den ayrılıyoruz arkadaşlar. Ve gidiyoruz buradan.
Şöyle biletlerimiz kesiliyor.
Evet arkadaşlar.
Harika bir gün batımı. Tabii. Saç baş dağınık. Gelmiş olan Ceyda oturuyor böyle. Evet arkadaşlar, Surat Thani'den Bangkok'a geldik. Yepyeni bir video ile tekrar karşınızdayız.
Yine yolculuk var.
Surat Thani'den çıkıyoruz. Şu arkanızda gördüğünüz Toyota'ya biniyoruz ve
Evet. Yolculuğumuz başlıyor.
Otobüs terminaline gidiyoruz.
Evet, otobüs terminaline gidiyoruz. Oradan da
Açıklarız.
Evet.
Krabi'ye doğru galiba yolculuk.
Hadi görüşürüz, bavulu açalım. Buradayım.
<laughs> Arkadaşlar, Grab'dan taksi çağırdık. 139 bahta bizi 10 kilometre uzakta otobüs terminaline gidiyoruz. Oradan tekrar size açarız. Şu anda orada da bulup bulamayacağımızı bilmiyoruz. Eski otobüs terminalinde 300 bahttan aşağı bilet yoktu. O yüzden bu büyük terminale gidelim dedik. Çünkü internet üstünde yazıyor. Ben buranın vatandaşlarına da sordum. Oteldeki Taylı arkadaşlara sordum. Onlar da olacağını söylediler. Umarım vardır.
Terminalde görüşürüz. Arkadaşlar, bu abi şu anda bizi götürüyor. Bizi şöyle bir yere getirdi. Tam çekemiyorum belki şu an. Şimdi bizim otobüs terminaline gidiyoruz. Let's go!
Şurası şöyle bir meydan.
Evet arkadaşlar, şu anda noodle time. Bu şekildeyiz. Çekilmiyor.
Evet, otobüs garından Krabi'ye otobüs yokmuş, olmadığını öğrendik. Tekrar taksiye bindik. Ve şu anda tren garına gidiyoruz. Tren garından bakalım.
Rota değişti.
Sanırım Krabi'ye geçmeyeceğiz. Çünkü Krabi ortalama 50 dolar sadece gidişimiz tutacak. Oradan da gideceğimiz yerlerle beraber toplamda 300 dolar falan tutacak. Biz daha farklı bir yöntem deneyelim dedik. Yine trenle gidebileceğimiz bir başka şehre gidelim. Biliyorsunuz 8 aydır yoldayız biz de. Yani bir hafta gezeceğimiz yerde 400-500 dolar harcarsak sonra evin yolunu bulamayız diye düşünüyoruz. Öyle işte, bakalım neler olacak göreceğiz bundan sonra. Gittiğimizde yine.
Şu anda Surat Thani tren istasyonundayız. Şu kısım bilet alma yeri. Burası da tren bekleme alanı. Sizlere birazcık göstereyim buraları. Çıkayım hatta baştan göstereyim. De Surat Thani Station diye geçiyor. Konuma da Surat Thani Train Station yazarsanız kolaylıkla bulabilirsiniz. Eğer Surat Thani'ye geldiyseniz şu turuncu otobüslerle şehir merkezine sadece 20 bahta gidebilirsiniz. Ya da eğer merkezde görürseniz Train Station diye sorup 20 bahta buraya da gelebilirsiniz. Bu şekilde bizimkiler şu an orada. Noodle falan yiyorlar. Bu kısım bekleme alanı. Bu taraftan bilet alabilirsiniz. Hemen ilerledikten sonra rayların olduğu kısma geliyoruz. Yine burada da bir bekleme alanı mevcut. Sağ tarafta şöyle bir tane ablam var. Bakkal tarzı bir şeyler satıyor. Bu şekilde. Biz biletimizi aldık. Şimdi halamların yanına gideyim. Orada size açıklama yapacağız. Nereye gittiğimizle alakalı. Şurada kapatayım.
Tren garındayız şu anda. Telefonumuz şarj oluyor. Bangkok'a bilet aldık. Şöyle Ceyda orada oturuyor. Neslihan orada. Ve trenin gelmesini bekliyoruz. Birazdan yolculuk başlasın diye. Evet arkadaşlar, Krabi'ye gitmekten vazgeçtik. Hem fiyatlar yüksek hem de fazla zamanımız kalmadı burada geçirecek. O yüzden direkt Bangkok'a gidelim dedik. Bangkok'taki gece pazarlarının tümünü bitirmedik zaten daha. Orada da gezilecek çok yerimiz var. Yolda görüşürüz.
Gördüğünüz gibi Surat Thani'den ayrılıyoruz arkadaşlar. Ve gidiyoruz buradan. Bangkok'a gidiyoruz.
Değil mi?
Komşumuzu göster.
Sence?
Şöyle biletlerimiz kesiliyor.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Biletler kesiliyor.
Bakalım.
Bangkok'a gidiyoruz.
Go to Bangkok.
Go to Bangkok.
Diğer şey diyor.
Geçin oraya oturun diyor.
Tapi Nehri'nin oradan geçtik. Şu anda Surat Thani'den hızla uzaklaşıyoruz. Koltuklarımız bunlar. Şöyle gösterebilirim. Yeni çıktık. Gün batımı olacak birazdan. Bunu da sizinle paylaşacağız. Şu anda tren durdu. Neden durduğunu bilmiyoruz. Az önce de bir durak vardı. Şu anda neden durduğunu bilmiyoruz. Burada durak yok. Şuradan da göstereyim. Şöyle durak yok. Burası da böyle. Orada ışıklar var. Işıklarda bir şey mi oldu acaba? Durdular falan çünkü. Umarım bir şey olmamıştır. Şurada ışıklar var. Şurada. Şurada. Şöyle size.
Arkadaşlar kötü haber. Sanırım kaza oldu. Bu kadar büyük.
Şu an ikinci durağımıza geldik.
Şu anda yine buradan yolcu alıyor.
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Şöyle.
Attention please. Welcome to Chayar Station.
China Station'mış burası.
Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again.
China.
Thank you.
İlk kez Tayland'da dağ görüyorum. Dağ da çok değişik ama. Şöyle sanki ortadan yarılmış dümdüz. Çok değişik geldi. Yine bir durakta durduk. Bu üçüncü durak. Tıhaçan. Tıhaçan diye bir durak. Şimdi kalkacağız. Çok az duruyor. Dağın içinde de var heykelleri.
Harika bir gün batımı. Hava kararıyor. Artık bundan sonra çekim yapamayacağım. Tam açayım dedim. Bir durağa geldik.
Langsan. Langsan diye bir durağa geldik. Bu 5. durak.
ร้อนๆครับ 20 บาทเลยครับ
Langsan.
ต้มไก่ร้อนๆ20 บาทเลยครับ
Yine şöyle bir durakta durduk. Pak Tako. Durağın ismi. Pak Tako. Savi. Saç baş dağınık. Uyuyor herkes. En dinlenmiş olan Ceyda. Oturuyor böyle.
Güzel gidiyor.
Arkadaşlar, Ratchaburi Tayland'ın illerinden birisi. Burayı da size tanıtacağım. Burası da çok güzel turistik yerleri olan, yüzen pazarı olan bir il. Şu anda burada durduk. Sanırım bir 10 dakikadır buradayız. Şöyle çalışanlar herhalde buraya motorlarını bırakmışlar. Tren yolları sürekli çalışıyor. 24 saat hiç durmuyor.
Buranın en ilginç yanı da iki tane bayan şu anda harç döküyorlar. Burada genelde inşaat işlerinde bayanlar çalışıyor. Bakın iki bayan orada beton döküyorlar. Çok az kaldı Bangkok'a. 70 kilometre falan kaldı. Köprü altındaki çatıların hepsi gecekondu tarzı. Birbirine yapışık evler. Oralara sokacağım sizleri.
Gördüğünüz gibi Bangkok'a geldik. Millet uyumuş, su varmış. Çekimdeyiz ya. Bir şeyler zannediyorlar. Neyse. Az kaldı Bangkok'a. Şimdi bizimkilerin yanına geldim. Gördüğünüz gibi. Neslihan, annem. Millet çekecek. Allah'ım. Millet Ama boş alan buldum. Böyle boş alan bulduk.
Evet arkadaşlar, Surat Thani'den Bangkok'a geldik. Krabi'ye gidecektik biliyorsunuz. Krabi otobüsleri kara borsa olmuş. Devlet otobüsleri kalkmıyordu. Oraya gidip dönmemiz bizim için büyük bir külfet olacaktı. O yüzden dönüşümüze de az kaldığı için biz direkt Bangkok'a geçmeyi tercih ettik. Çünkü Pattaya'da falan da eşyalarımız var. Oraya da gitmemiz gerekiyor. Şu anda Bangkok yolculuğumuz bitti, tamamlandı. Otele geçiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olun, like atın bize. Bye bye. Görüşürüz. Bye bye.